Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız için Haziran ayına özel bir niyet, bir dilek falı olsun istedim. Şimdi sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanarak bir dilek dilemesi ve sonrasında çıkan falımızı dinlemesi. Bu içerik çok fazla talep alıyor ve açıkçası ben de çekmekten çok keyif alıyorum. Bakalım siz Başaklara neler söyleyecek fincanımız. Ama öncesinde her zaman olduğu gibi enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi söylediğim melek kartlarımı sizler için karıştırıyorum. Sizler niyetiyle şöyle hemen bir tane kart çekiyorum. İstiyorum ki bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin, ihtiyacınız olan enerjiyi, mesajı verebilsin. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, siz sevgili Başaklar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Fincan bize neler gösterecek. Niyet dedik, dilek dedik. Haziran ayında bakalım neler söyleyecek. Enteresan. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım hem videonun açıklama kısmında var hem de kanalımın hakkında bölümünde mevcut efendim diyerek hemen geçiyorum. Şimdi enteresan dedim, neden böyle içinizde bir boşluk sevgili Başaklar? Yani e, hakikaten bir durum, bir e, yaşanılan bir an, bir kişiyle geçen bir belki sohbet, belki bir ayrılık, artık her neyse. Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ben genelleyerek anlatıyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bir boşluk oluşturmuş içinizde. Yani bir şeyin yerini doldurmaya çalışıyor gibisiniz ya da belki hayatınızdan çıkan bir insan ciddi bir boşluk bıraktı sizde. Bu özel hayatınızdaki kişi de olabilir, bu e, ailenizden biri de olabilir, bu e, bir arkadaşınızla, bir dostunuzla bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. O da olabilir. Yani birçok şeye elbette ki yorabilirim ben bunu genel bir fal olduğu için. E, ben genelliyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Şimdi bu içinizde boşluk oluşturan şeyle alakalıysa bu niyet, bu dilek. Yani ben şu insanla e, tartıştım, yollarımı ayırdım ama hani ciddi bir boşluktayım.
Ee, yani ya bu durumu atlatabileyim ya da o insanla yeniden bir araya gelebileyim gibi bir şeyse şunu söylemek istiyorum ki Haziran ayında hakikaten bu anlamda rahatlarsınız. Nasıl? Ee, boşluğu oluşturan kişi, olay, durum her neyse, dediğim gibi ya bu durumu kendi işin, içinizde aşıyorsunuz, alışıyorsunuz, belki yerini dolduruyorsunuz ya da e, bu boşluğa sebep olan kişi, e, olayla yeniden bazı şeyleri toparlıyorsunuz. Yani inşallah anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra e, bakın böyle bir dallı budaklı işler var. Sanki sizi sizin istemediğiniz bir konuşmaya çekmiş olabilirler. Ya da sizi sizin istemediğiniz bir olayın içine çekmiş olabilirler. Bu iş hayatınızda olabilir, bu yine özel hayatınızda olabilir. E, kendinizi yanlış ifade etmiş olabilirsiniz ya da hiç istemeden dediğim gibi bir e, olayın ortasında kendinizi bulmuş olabilirsiniz. Niyetiniz, dileğiniz bu durumun toparlanması, e, bu olaydan böyle başınızın selametiyle çıkmaksa bakın hakikaten bu durum toparlanıyor sevgili Başaklar. Haziran ayında e, böyle yanlış anlaşılmalar olduysa, dediğim gibi istemediğiniz konuşmaların, e, olayların, durumların içine çekildiyseniz sizin haklılığınız, yani ya da o işte bir parmağınızın olmadığı ya da üzerinize belki iftira atıldığı net bir şekilde ortaya çıkacak bir aydınlanma etrafınızdaki insanlar tarafından yaşanacak. Niyetiniz böyleyse, yani böyle bir durumlar yaşadıysanız ve bununla alakalıysa da müjdeler olsun diyelim. Gerçekten kendinizi aklayacağınız bir durum söz konusu olacak gibi e, görünüyor. Şimdi uzakta sevdiği olan, uzakta e, yani uzun yolda bu gönül ilişkisi de olabilir. Bu ailenizden birileri uzakta da olabilir. Yani şehirler arası e, da, yani şehirler arası bir mesafe olan birisiyle de bir görüşme oluyor sevgili Başaklar. Yani e, örneğin sevgiliniz başka bir şehirdedir. Örneğin evladınız başka bir şehirdedir. Örneğin e, uzun zamandır görüşemediğiniz bir arkadaşınız vardır başka şehirde oturan gibi. Ve niyetiniz, dileğiniz bu kişiyle bir araya gelmekse, bu özlemi gidermekse e, kesinlikle ve kesinlikle tabii ki Allah'ın izniyle bu kavuşma, bu bir araya gelme e, olacak gibi duruyor sevgili Başaklar. Ve genel olarak da hayatınızdaki sıkıntı her neyse, yani ne için dilek diliyorsanız, sizi huzursuz eden durum her neyse o durumla alakalı da çok güzel gelişmeler inşallah Allah'ın izniyle olacak gibi görünüyor diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum ve tabii ki tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. O yüzden ne diyoruz her zaman, bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler efendim. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken tabakta iyice aktı. Şöyle yaklaştırdım. Herkes gördüyse, anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldularsa ben hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi sevgili Başaklar, hane içi biraz karışık gibi görünüyor ama dışarıdan birileri tarafından karıştırılmış gibi görünüyor. Yani e, evliyseniz eşinizle, çocuklarınızla, belki bekarsanız anne baba kardeş, artık her kimle yaşıyorsanız bazı problemler hane içinde var gibi görünüyor ama bu problemlere sebep olan kişi ya da kişilerin tamamen hane dışından olduğunu söyleyebilirim. Yani birileri var ki haneyle biraz uğraşıyor gibiler. Ev huzurunuzla biraz uğraşıyor gibiler. Belki aldığınızla, verdiğinizle, gittiğinizle, geldiğinizle bir müdahale halinde olmak isteyenler olabilir. Size ya da ailedeki diğer fertlerden birine bu mobbing uygulanıyor olabilir. Böyle bir durum var dışarıdan. E, hatta bir kişi değil bu, iki kişi gibi açıkçası görüyorum. İki kişinin hakikaten böyle ev halkı üzerinde bazı huzursuzluklara sebep olduğunu söyleyebilirim. Yani e, şimdi diyeceksiniz ki belki de yani hani ne yapabilirler hane dışından olan kişiler? Artık onu bilemiyorum. E, ya, kötülük yapmak isteyen her türlü yapar tabii ki, o da ayrı bir mevzu ama hane içinde bazı huzursuzluklara sebep olduklarını söyleyebilirim. Belki hane içinde bazı çatışmalara sebep olduğunu söyleyebilirim. Fikir ayrılıklarına, e, sözlü tartışmalara sebep olduklarını söyleyebilirim. Şimdi geleceğim nokta şu ki yani niyetiniz, dileğiniz bakın bu yöndeyse, yani benim bu hane huzurum yerine gelsin, bu aile düzenim yerine gelsin, ee, işte efendim bu insanlar artık hani benim yakamdan düşsün veya ailemin yakasından düşsün gibi bir şeyse, e, yani çok böyle aman bitecek, bu sıkıntı gidecek, bunlar sizin yakanızdan düşecek maalesef diyemiyorum ama sizin vereceğiniz bir tepkiyle de en azından e, aza indirgeneceğini söyleyebilirim. Yani bu insanlara vereceğiniz bir tepki var. Bu insanlara e, bir böyle duvar mı örüyorsunuz ya da hani içinizden artık geçenleri e, patır patır söylüyor musunuz bilmiyorum ama bir böyle vereceğiniz tepki sonrası en azından kendi içinizde bir rahatlama olacak gibi duruyor sevgili Başaklar. Efendim bakın bunun yanı sıra şimdi parasal anlamda e, niyeti, dileği bu anlamda olanlar varsa, yani para sıkıntısı, para problemi, iş problemi, e, borç problemi, bunu yaşayan Başaklar varsa ve böyle bir niyet dilekse de bu, şunu söylemek istiyorum ki bakın birinden alacağınız bir destek var. Bu Destekle birlikte, bu maddi destekle birlikte biraz rahatlıyorsunuz. Yani örneğin ödemekte zorlandığınız borçlarınız varsa belki birinin e, size desteğiyle bunu e, Haziran ayı için en azından hallediyorsunuz. Ya da e, hani bazı sıkıntılar yaşıyorsanız, iş problemi yaşıyorsanız belki birinden e, yine alacağınız bir destekle bir işe yerleşme durumunuz gibi gibi. Bu şekilde e, birinin desteğiyle de maddi anlamda e, Haziran ayını daha ferah geçireceğinizi söyleyebilirim efendim diyerek fal yorumumu artık burada bitiriyorum. Neden? Çünkü zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem efendim. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilirim. Daha fazla insana faydamız olabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane de melek kartı çektik. Bu süreçte sizlere rehberlik etmesini diledik. Ben bu kartların enerjisine gerçekten çok güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. O yüzden size gelen mesajı da açıkçası merak ediyorum. Kartınızı şimdi açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden bu tükenen nefesim için. Ee, hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmaya davet ediyorum sizlere. Elbette ki videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız realde de beğenmenizi çok arzu ederim. Ve tabii ki varsa önerileriniz, bir de şu açılımı yapmalısın, bir de şöyle bir fala bakmalısın, şu konuyla alakalı bir fal kapatmalısın gibi bu önerilerinize de açığım. Yorumlarda buluşalım diyorum ve kartınızı da açıyorum. Bereket kartı geldi. Size diyor ki melekler, evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. Şimdi gelebilecek herhalde en güzel kartlardan, en güzel mesajlardan biri bu. Maddi anlamda da manevi anlamda da e, bereket olacağını, evrenin size sevgisini sunduğunu söylüyor. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almış, kabul etmiştir diye düşünüyorum ve tabii ki beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için, burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum. Ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.